Evet dostlar. Üçüncü kümesimiz de solfa soldan.
Dediğim gibi bir beyaz.
Yine meşhur Araplarla
Anahtarı vursun yerine.
sizlerle olacağız. Bunların yavrularını aldık.
Etler beyaz olsun da bu adam akıllı olsun.
Uçurucular değerlendirsin bakalım dostlar.
Ben İlham'ın beyazlarını video çekmiyor musun?
Çekin.
Oo, iyi yaptın abi.
Bir şey olmaz.
Elleme yok.
Uçtular mı? Hepsi kalktı.
<laughs> Havada çek bari videolar. <laughs> Allah Allah.
Şimdi bunları indirmek de mesele.
Evet.
O bir şey değil. Kanatsız kuşlar da var.
Evet arkadaşlar, bugün maşallah bereketli günümüzdeyiz. Gülveren'deyiz. Buradan da bir on üç tane kuş aldık. Yine bizim Hasköy'ün Araplarından var.
Mehmet abinin kümesteyiz de.
Arap kırganatlar.
Bak ben kuş ticareti yapan bir adamla değil.
Evet.
Anladın mı?
Burada burada başlamışlar hangileriydi İdris abi?
Abi yüklenenleri ben sana söyleyeyim bak şu. Şu boyalı kafasıyla yanında var.
Boyalı gök. Evet.
O yükleniyor. Boz dumanlı kırganat yükleniyor.
Hı.
Ee, şu devreye bindi, sefere başlıyor yani, yeni kuyruğunu doldurdu mu seyrettirir yani. Bu da öbür kardeşi biraz geç başlıyor.
Tamam abi.
O geç başlayacak.
Aynı kırganat. O da geç başlayacak.
Hmm.
Ondan sonra hangileri vardı İdris daha? Göklerden var.
Gök yavrular falan hep uçacak tarzda.
Şu, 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 şu bak şunlar var ya, şu kanatta olanlar hep uçan bunlar yani.
Hep uçacak. Hepsi uçuruyorum ben bunları.
Ha, hepsi uçan.
Evet.
Şu dumanlı var.
Taklayı çevirdi bunlar.
Anladın mı?
Tamam. Bana video atmıştınız öğlenleyin uçarken geç.
Şunlar eke.
Bir tek şunun ne olduğunu bilmiyoruz. Kapalı kutu.
Şunu ha, kapalı kutu ya.
Gök erken mi?
Civalı geldi.
Civalı geldi bize.
Tamam.
Hala kanadı civalı bak.
Bak civalı, iki kanadı civalı.
Bu Arapların anne babaya bakabilir miyiz abi?
E bizim değil. Nasıl?
Hangi Araplar?
Arapların anne babaya bakabilir miyiz mi?
Bakarız tabi.
E deminki al, eline aldığın Arap.
Tamam gördüm de ben bir de kameraya
Çekim de göstereyim diyor yani. Çekim de göstereyim
Çıkartalım abi ya
gösterebilir miyiz?
yani.
dediğin gibi.
Abi.
Anne baba bu diyecek, anladın mı? Ona göre
Gösterelim mi?
Bak bu erkeğin ne olduğunu
tezgah çıkaracak. Geçmemiş ya.
Gülveren'e şey kuş gelmez ya. Kıpkırmızı kanatları var değil mi? Gözleri falan da çok temizmiş.
Gözler falan güzel işte diyorum ya.
Hmm.
yani ben bunu damızlık olarak ayıracaktım.
Kanadın altında kızıllığı da var yani hacı.
Aa, aynen kanatları falan çok çok güzelmiş.
Kızıllardan yani. He. Evet, güzel.
Eski kuş. Araplarımıza bakalım, Araplarımıza.
Yani öyle şey kuş yok.
Mehmet abi çıkart hele.
Bak, kötü kuş yok.
O çeksinler, şunları kutuya koyalım.
Hay maşallah. Bunların bebelerini aldık değil mi? Kırganatlar bunların bebesi.
Onlar ha kırganat. Kırganat. Birer tane kırganatlar var.
Evet maşallah. Ha, uçurup oynattığınız yanar döner bunlardan mıydı?
Oynattım bak, ikisini de oynattım. Ben her kuşu beğenip de buraya koymam.
Evet abi.
Kolay kolay koymam yani. Bunlar yani beni tatmin etti.
Ay maşallah.
Aynı şekilde duruyor burada.
Eyvallah abi, çok güzel. Bunların yavrularını aldık.
Evet.
İnşallah sizlere sunacağız.
Evet.
Teşekkür ederim abi. İşin gücün rast gelsin. Arkadaşlar bugün üçüncü kümesteyiz. Nasip olursa sizlerle akşam buluşmak üzere. Gerçekten de güzel kapılardan iyi kuşlar aldık. Uçurucu arkadaşlar için çok güzel kuşlar aldık. Allah'a emanet olun dostlar.
Keşke müsait olsan da seyrettirseydik.
Boz dumanlı kırganat seyirdik değil mi?
Ne bozdumanlı kırganat. Gök.
Hmm.
O kanadı şey olan.
Boyalı olan.
Boyalı kafasıyla onu falan seyrettirdim. O dumanlı işte kanatları o kenarı açık gidiyor sonra.
Bantlayı ver ya buradan.
Güzel kuşlar beyler. Bunlar da gene Solfasol'un Arapları. Solfasol'un Araplarından gelme göklerle aynı kuşlar.
Onun bir altı. O kuşların bir altı da bu.
Küçük yavru değil mi Arap?
He.
Tamam abi.
O bir Arapların bir altı bu.
Tamam abi.